Da konuşacağız. Mesela ben şimdi şeyi merak ediyorum Alperen. Kurban Bayramı'nda şimdi kurbanlıklar kesilecek, etler kesilecek.
Evet.
Bu etlerin mesela kavurma, Allah'ım olmazsa olmazımızdır. Kavurma mıydı adı, yok. Neydi onun?
Kavurma kavurma.
Kavurma tabii.
Kavurma mı diyoruz o? Kavururuz eti öyle.
Hı hı.
Kendi yağıyla böyle bir de içinde yağ, kendi yağ olmadan da lezzetli olmuyor.
Doğrudur.
Onlar gerçekten vücudumuza çok zararlı mı?
Şimdi bu <laughs> güzel bir soru. Yani hayvanın beslenmesine çok fazla girmeyeceğim burada. Artık hayvanın nasıl beslendiğini bilemiyoruz. Çünkü şehirdeyiz, kurbanı kestik aldık.
Evet, siz bu arada ikiniz de rahat mısınız? Şöyle bir arkanızda yaslanın, sanki misafirle gelmiş gibi olun işte.
Öyle mi?
Kız istemeye gelirler ya böyle hazır bekler.
Peki. Şimdi
<laughs> Yaslanın şöyle arkanıza.
bu koltuk biraz farklı tabii benim için. Çok alışkın olmadığım bir koltuk.
Çok alır bu, evet, kral koltuğu bu.
Süslü bir koltuk yani.
<laughs>
Evet. O yüzden tabii nasıl oturacağımı bile...
Evet, bir Bülent Ersoy hanımefendi de var, bir bizim kanalda, başka da yok.
Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
<laughs> Evet.
Yani nasıl oturacağımızı bilemedik herhalde. Bundan kaynaklanıyor belki.
Evet, buyurun.
Şimdi etlerin pişirilme yöntemi önemli. Dediğiniz gibi kendi yağıyla pişireceğiz. Tabii mümkün mertebe bunu bol yağlı bir şekilde yapmayacağız. Bizim elimizde. Kırmızı et güzel bir protein kaynağı. Kurban Bayramı çok güzel bir bayram. Dinimizin bize bahşetmiş olduğu çok güzel bir bayram.
Evet.
Çünkü etin fiyatı malum. Kırmızı eti herkes rahatlıkla tüketemeyebiliyor.
Alamıyor. Evet.
Bu çok güzel bir artı. Kırmızı et sofraların vazgeçilmezi. Herkesin sofrasında belli ölçülerde olması gereken bir şey. Çünkü protein açısından çok kıymetli. İçerisindeki demir çok iyi. En kıymetli demiri ihtiva ediyor. Kurban Bayramı o yüzden bizim için önemli. Pişirirken de aslında çok fazla hata yapmıyoruz. Düzgün kavurma yöntemi uygun bir metot pişirmek için. Yeter ki içine ekstradan yağ ilave etmeyelim. Etin kendi yağı zaten yeterli. Ben buna dışarıdan sıvı yağ eklersem buna gerek yok. Ekstra yağ alımımı arttırmış olurum. Ama kendi yağıyla kavurmak tabii ama gene
Lezzetini değiştirsin diye olabilir.
Sen şimdi sıvı yağla zeytinyağı karşı değilsindir ama sıvı yağ karşısındır kesin.
de çok uygun değil. Şimdi şöyle bir şey, hepsinin kullanım alanı farklı. Bir de ben şimdi dersem ki herkese gidin soğuk sızma zeytinyağı alın, her yemekte bunu kullanın. Kaç kişi bunu yapabilir? Yani burada da durmak lazım. Evet, zeytinyağı kesinlikle sofralarımızda olması gereken bir şey. Belli ölçülerde kullanmamız gereken bir şey. Ama hangi kesime hitap ederken bunu söylüyoruz? Bu da çok önemli. Sıvı yağ, ayçiçek yağı da olsa, mısır özü yağı çok tavsiye etmiyorum. Ayçiçek gene hem bizim Trakya'da çok yetiştiği için belki de <laughs> yani çok antipati duymadım bir yağ.
Trakya bölgesinde, evet.
Hayır, bilimsel veriler de bunu gösteriyor. Mısır özüne göre daha kaliteli bir yağ. Ayçiçek yağı ve zeytinyağını kombine olarak kullanabiliriz mutfakta.
Kombine olarak.
Evet tabii biraz ondan biraz ondan gibi de olabilir.
Karıştı. Zaten zeytinyağında kızartma yapmaya kalktığınız zaman her yer yanıyor, yağ yanıyor yani.
Karıştırabiliriz. Mümkün değil. Kabarır yağ tabii. Şimdi aslında onun yağın yanma noktası daha yüksek, daha kaliteli bir yağ ama kızartmaya elverişli değil.
Elverişli değil.
Hı hı, evet.